Gölgelerin ardında bir casusun hikayesi. Soğuk bir Ocak gecesi İstanbul'un tarih kokan sokaklarından biri olan Balat'ta yıkık bir binanın içinde sessizce oturuyordu Hakan. Türk istihbaratının en başarılı ajanlarından biriydi. Uzun zamandır peşinde olduğu bir örgütün kilit adamını bulmak için günlerdir uyumuyordu. Cep telefonundaki tek bir mesaj görevin seyrini değiştirebilirdi. O gece Hakan'a gelen mesaj her zamankinden farklıydı. Şifre çözüldü. Hedef yarın gece limanda olacak. Mesajı gönderen kişi Leyla'ydı. Eski bir gazeteci, şimdi ise Hakan'ın gizli bağlantılarından biri. Leyla, örgütün içine sızmayı başarmış ve hayati bilgiler toplayan bir muhbir haline gelmişti. Ancak bu işin tehlikesi büyüktü. Ertesi akşam Hakan saat tam 22'de Karaköy limanındaydı. Rüzgar denizden gelen nemi yüzüne savuruyordu. Limanın karanlık bir köşesinde bekleyen adam elindeki çantayı sürekli kontrol ediyordu. Hakan dürbünle izlediği adamın kim olduğunu biliyordu. Kod adı Kuzgun. Yıllardır yeraltı faaliyetleriyle bilinen uluslararası bir kaçakçı. Bu gece teslim edeceği çanta örgütün Avrupa'da yapacağı büyük bir saldırının planlarını içeriyordu. Dakikalar ilerlerken Hakan sessizce adamın yanına yaklaştı. Bir anda limanın diğer tarafından gelen ayak seslerini duydu. İki adam daha Kuzgun'a yaklaşmıştı. Plan ters gitmişti. Hakan bir süre bekledi ve çatışma çıkmaması için gözlerini Leyla'ya çevirdi. Leyla, limanın diğer ucunda bir konteynerin arkasında saklanıyordu ve dikkatlice bir cihazla sinyal izliyordu. Hakan'ın kulaklığına Leyla'nın sesi geldi. Plan değişti. Çantada GPS var. Onu al ve kaybol. Hakan tam harekete geçecekken arkasında metalik bir klik sesi duydu. Silah namlusu ensesine dayanmıştı. Geriye dönmeye çalıştı ama karşısında örgütün bir diğer önemli ismi olan Şahin duruyordu. "Uzun zamandır seni izliyordum Hakan," dedi Şahin alaycı bir sesle. "Bu gece buradan canlı çıkamayacaksın." Hakan bir an bile tereddüt etmeden yere eğilip Şahin'in elindeki silahı savuşturdu. Kısa bir boğuşmadan sonra Şahin yere serildi. Hakan çantayı kaptığı gibi limandan kaçmaya başladı. Peşinde birkaç kişi vardı ama Leyla'nın yönlendirmesiyle dar sokaklarda izini kaybettirdi. Eve döndüğünde çantadaki GPS cihazını incelemeye başladı. Cihaz örgütün merkez üssüne giden bir rota çiziyordu. Hakan'ın yüzünde bir gülümseme belirdi. Oyunun henüz bitmediğini biliyordu ama bu zafer daha büyük bir darbeye zemin hazırlıyordu. Görev bitmemişti. Fakat Hakan gölgelerin ardında bir adım daha öne geçmişti.